Gerçek pehlivan güreşte tuttuğunu yere yatıran değildir. Asıl pehlivan sinirlendiği zaman sinirine hakim olan. Bir kardeş var, ismini vermeyeyim. Adamla bir yere gidiyoruz mesela. Abi gidene kadar kardeşim yani bak elinde MG3 olsa şu Bağcılar'dan mesela atıyorum Esenler'e gidene kadar 100 kişi öldürür. Yan yattın, çamura battın, ne bakıyorsun lan, ne hareket yapıyorsun, indir lan, ne hareket yapıyor. Ne oluyor lan? İn lan aşağı, aç lan camı diyor. Tabii sakin. Gidene kadar. Bu modeller değil. Öfkelendiği zaman babacığım kusura bakma. O hatalı, baba kusura bakma. O da ne oluyor lan diyecek. <laughs> Ne yapıyor? Karşıdaki hatalıyken sen özür dilersen adam bu sefer, gerçi memlekette de yapma, şoka girer. Ne oluyor lan diyecek. Adam da şaşırır yani, ne oluyor? Yanlış memlekette miyizler acaba? İşte memleket o hale geldi ki işte bunu yapan adama şaşırıyorlar. Peygamber gözüyle bakıyorlar. Aslında peygamber ahlakıdır bu. Herkes yapsa normal karşılanır. Ama bugün bir kişi yapsa maalesef peygamber ilan edecek hale gelmişler.